Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yapımı kolay, ister anne yeleklerinde ister bebek örgülerinde kullanabileceğimiz kolay bir iki şiş örgü modeli anlatacağım. Modelimin ilmek sayısı 6, 6 katları, sonuna da 5 tane ilmek ekleyelim ve modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Modelime şu şekilde lastik yaptım ben, haroşa yaptım ve bir sırada ters ördüm. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Sırasına gelen 3 tane ilmeğimin üçünü de bir kere de kesiyorum. Üçünü bir ördüm. Bir ilmek artırdım. Tekrar 3 ilmeğimin üçünü de bir kere daha ördüm. 1, 2, 3 ve şişimden çıkarıyorum. Burası bir model. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters. Ve tekrar 3 ilmeğimin üçünü de bir kere de örüyorum. Bir artırıyorum. Üçünü bir kere daha örüyorum ve şişimden çıkardım. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters. Üçünü bir kestim, bir artırdım. Üçünü bir kestim ve şişimden çıkarıyorum. Bir ters örüyorum, bir düz örüyorum, bir ters örüyorum ve kenar ilmeğim. Modelimin birinci sırasını tamamladım. Modelimin ikinci sırasında tersindeyim. Bir düz, bir ters, bir düz. Bu üç ilmeğim ters. 1, 2, 3 ilmek ters. Tekrar bir düz, bir ters, bir düz, 3 ilmek ters. 1, 2, 3. Bir düz, bir ters, bir düz. Sırasına gelen 3 ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3. Bir düz, bir ters, bir düz ve kenar ilmeğimiz.
Modelimizin ön yüzündeyim. Şimdi modelimizde kaydırma yapacağız bir sonraki modelde. Şimdi buradaki ilmekleri kaydırarak öreceğiz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi buradaki ilmeğim ters. Bu ilmeğimi düz örüyorum. Ters ilmeğimi düz ördüm. Sıradaki ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi burada ters ilmeğimle düz ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Ters ilmeğimi aldım arkaya, düz ilmeğimi öne taktım ve düz ördüm. 3 tane düzleri yan yana getirmiş olduk. Şimdi ilmeğim ters. Bunu ters ördüm. Sıradaki ilmeğim düz. Bunu düz ördüm. Yana ters gelmesi gerekiyor. Bakın bu tersimizi yer değiştiriyoruz. Ters ilmeğimi arkadan tutuyorum. Öndeki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Sırada ters. Modelimizi kaydırmış oluyoruz. Bakın 3 tane düz ilmeğim. Ters, düz, ters ilmeğim de yan yana geldi. Şimdi bu ilmeğim düz. Bunu düz ördüm. İkinci düz ilmeğimi ördüm. Şimdi üçüncü düz ilmeğimizi yer değiştireceğiz. Buraya getiriyoruz. Bu düz ilmeğimi tutuyorum. Ters ilmeğimle yer değiştiriyorum. 3 tane düzleri yan yana getirmiş olduk. Şimdi ters, düz. Şimdi ters ilmeğimi yanına getiriyorum. Ters ilmeğimi tutuyorum. Düz ilmekle yer değiştiriyorum. Düz. Tekrar düz. Şimdi düz ilmekle ters ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Şöyle yer değiştirelim. Ters, düz. Bakın düz ilmeğimizle ters ilmeğimizi yer değiştireceğiz. Modeli kaydırmış oluyoruz. Ters, düz, ters. Şimdi 3 tane ilmeğimizin düz olması gerekiyor. 1, 2. Bakın buradaki ters ilmeğimi düz yapıyorum. Düz. Ve kenar ilmeğimiz. Şimdi modelimin tersindeyim. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi tamamlayacağız. 1, 2, 3 ilmek ters. 1 düz, 1 ters, 1 düz. 3 ilmek ters, 1, 2, 3 ters, 1 düz, 1 ters, 1 düz, 1, 2, 3 ilmek ters, düz, ters, düz, 1, 2, 3 ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Şimdi modelimizi kaydırarak tekrar şuradaki yaptığımız şekli yapacağız.
Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi 3 tane ilmeğim düz. Bu 3 ilmeğimi şöyle üçünü de bir kesiyorum ve 3 ilmeğimin üçünü de bir kere de keserek ördüm. Bir ilmek artırdım. Bu 3 ilmeğimin üçünü bir kere daha örüyorum. 3 ilmekten 3 ilmek çıkartmış olduk. Şimdi ters, düz, ters. Şimdi 3 ilmeğe geldim. 3 düz ilmeğimi geldim. 3 düz ilmeğimin üçünü de bir kere de keserek öreceğim. Bir artırıyorum. Üçünü bir kere daha örüyorum. Ters, düz, ters. 3 ilmeğe geldim. Üçünü bir ördüm. Bir artırdım. Üçünü bir kere daha ördüm. Ters, düz, ters. 3 ilmeğimin üçünü bir ördüm. Bir artırdım. Üçünü bir kere daha örüyorum ve kenar ilmeğimiz. Modelimizi kaydırarak kurmuş olduk. Şimdi modelimizin tersinde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi tamamlayacağız. 3 ilmeğim ters, 2, 3, 1 düz, 1 ters, 1 düz, 3 ilmek ters, 1, 2, 3 ilmek ters, 1 düz, 1 ters, 1 düz, 1, 2, 3 ilmek ters, 1 düz, 1 ters, 1 düz, 1, 2, 3 ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Modelimizi kurmuş olduk. Şöyle göstereyim. Şimdi dilerseniz modelimizi bir kere daha kuralım. Ya şu ilmeklerin yerini değiştirerek 3. modelimizin yerini ayarlayacağız. Şimdi orayı tekrar göstermek istiyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada ilmeğimiz düz. Bu ilmeğimizi ters örüyorum. Bir ters, bir düz. Şimdi düz ilmekle ters ilmeğin yerini değiştireceğiz. Tersle düzün yerini değiştirdim. Buraya ters geldi. Bakın ters, düz, ters. Bir düz, iki düz. Tekrar yer değiştiriyorum.
3 tane düzümüz yan yana geldi. Bir ters, bir düz. Şimdi tekrar ters ilmeğim yanına gelecek. Tekrar yanına geldi. Şimdi bir düz, ikinci düz, tersle düzün yerini değiştiriyorum. 1, 2, 3 tane düzümüz oldu. Şimdi tekrar bir ters, bir düz, yer değiştiriyorum. Ters ilmeğimle yer değiştirdim. Bakın ters, düz, ters. Şimdi düz ilmeğim bir düz, iki düz. Şimdi tersle düzün yerini değiştiriyorum. Karışık gibi duran bir model ama yapıldığı zaman çok kolay olan bir model. Bakın 1, 2, 3 düzlerimiz bir araya geldi. Ters, düz, ters ve kenar ilmeğimiz. Üçüncü modelimizin de zeminini hazırlamış olduk. Şimdi modelimizin arkasında ilmeklerimizi gördüğümüz gibi tamamlayacağız. Düz, ters, düz. 1, 2, 3 ilmek ters. 1, 2, 3. Bir düz, ters, düz. Şimdi 3 ilmek ters, düz, ters, düz, 3 ilmek ters, düz, ters, düz ve kenar ilmeğimiz. Şimdi alt sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Bakın buradaki gibi. Burayı da göstereceğim. Ters, düz, ters. Modelimi tekrar kuruyorum. Üçünü bir topladım. Artırdım. Üçünü bir kere daha topladım. Ters, düz, ters. Üçünü bir topladım. Artırdım. Üçünü bir topladım. Ters, düz, ters. 3 ilmeğimin üçünü bir kere de kestim. Toplayarak kestim. Bir artırdım. Üçünü bir kere daha ördüm. Ters, düz, ters ve kenar ilmeğimiz. Bakın modelimiz ortaya çıktı.
Ben şöyle modelimi birkaç sırada tamamlayacağım. Farklı iple de ördüm, onu da göstereceğim. Modelimi ben birkaç sırada ördüm. Şöyle göstereyim modelimi. Bebek örgülerinde de bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Ben modelimi anne yeleklerinde de örebilmeniz için angora iple de ördüm. Bunu da paylaşmak istiyorum. Bu şekilde ince iple de çok daha güzel duran, zarif duran bir model. İster anne örgülerinde, anne yeleklerinizde, yetişkin örgülerinizde, isterseniz de bebek örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Bunu şöyle kenarına 12 tane kenar patı yaptım. Altına da cilveli lastik kullandım. Şöyle ben ölçü vermek istiyorum. Anne yeleği veya çeyizlik yelek örmek isteyen arkadaşlarımız için. Önler 25 santim, arka 48 santim, beden 38 beden için bu ölçüler. Bir beden yani 40 beden yapmak için de 26 santim, arka 50 santim, 42 beden yapmak isterseniz 27 santim, 52 santim, arka 52 santim. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. İlmek sayısı veremiyoruz arkadaşlar. Çünkü ilmek sayısı ipe, şişe, ören kişiye göre ilmek sayısı değişir. Her ikisine de çok güzel durdu modelimiz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.